Arkadaşlar merhaba. Geçen videomuzda biliyorsunuz formu programladık. Genel kodlarımızı yazdık. Şimdi bu videoda user kontrollerimiz için gerekli kodları yazacağız. Şimdi öncelikle ben e, hepsini kapatıp sıfırdan başlamak istiyorum. Burada decryptor var, encryptor var. Başta arkadaşlar hadi gelin encrypt'ten başlayalım. Burada tek bir tane kod yazacağız. O da bu butona tıkladığımızda buradan alacak normal textimizi ve buraya da şifreleyip yazacak. Hemen başlayalım programlamaya. Gördüğünüz gibi encrypt button click. Şimdi normal textimiz var. Ee, şöyle string tanımlayalım bir tane. Yukarıya string normal text. Burada gelelim yazalım ki normal text eşittir normal text box'tan gelen text değeri. Süper. Şimdi arkadaşlar bizim burada bir e, byte array'i tanımlamamız gerekiyor. Peki byte array nedir? Şunu şöyle yapalım hemen. Byte bizim e, bir yapımız. Genelde iki yüz elli beşe kadar, e, sıfırdan iki yüz elli beşe kadar tutabilecek bir yapıya sahip. <clears throat> Yani karakterin unsigned'ı gibi düşünebilirsiniz. Gelelim bunu array yapalım. Şöyle byte yazacağım. Eşittir ASCII encoding nokta ASCII nokta get bytes ve normal textimizi yapacağız. Şu şekilde. Ve sonrasında yapmamız gereken işlem arkadaşlar. Şöyle buraya bir tane string yazamadım. String encrypted text yazacağım. Ve geleceğim burada arkadaşlar. Encrypted text eşittir convert nokta to base altmış dört string. Byte'larımızı base altmış dört stringlerine çevirdik. Ve artık burada bizim arkadaşlar base altmış dört programlanmış e, yazımız var. Gelelim encrypted text box nokta text eşittir encrypted text diyelim ve gelelim bir test edelim encryptor'umuzu. Şöyle bekliyorum. Buraya geleceğim. Merhaba yazacağım. Gördüğünüz gibi burada bize sonuç geldi. İki tane sonunda eşit eşit var. Zaten base altmış dördün genel formatı budur. Süper. Ee, şeyi fark ettim ki şöyle bunlar biraz küçük olmuş tekstlere. Font boyutunu biraz arttıracağım. Şöyle on iki yapsak yeterli olur. Süper. Şimdi gelin arkadaşlar encryptor programımıza göre decryptor geçelim. Yine aynı şekilde butonuma event oluşturuyorum ve diyorum ki şöyle string normal text ve string encrypted text. Şöyle oluşturuyorum ikisini. Ve buraya geliyorum. Encrypted text eşittir Um, encrypted text box'tan gelen text değeri olacak. Biliyorsunuz şurada bunu okuyacak başta. Sonrasında burada işlem yapacak ve buraya yazacak. Hemen yazalım ki arkadaşlar yine bir byte yazıyorum. Byte byte diyorum eşittir convert. Bu sefer from base altmış dört string yapıyorum. Ve arkadaşlar buraya encrypted text'imi yazıyorum. Başka neyimiz var? Ee, bu sefer de decrypted text yazmamız lazım. Şöyle.
Ee, normal text yazmışım. Normal text yapalım. Eşittir ASCII encoding nokta ASCII ve nokta arkadaşlar get string diyorum ve buraya byte'larımı yazıyorum. Şöyle buraya da normal text box ee, şöyle nokta text eşittir normal text yazıyorum. Hadi gelin bir kontrol edelim, çalışıyor mu? Başta ben bir tane şifreleme yapacağım arkadaşlar. Merhaba. Bu videolar Mehmet Mert Gündüz tarafından çekilmiştir diyeceğim. Ve encrypt diyeceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey geldi. Bunu geliyorum arkadaşlar. Buraya koyuyorum. Decrypt, merhaba. Bu videolar Mehmet Mert Gündüz tarafından çekilmiştir. Şöyle yapalım. Bunu da boyutlarını arttıracağım. on iki on iki olmak kaydıyla. Bekleyelim. Şöyle on iki yapalım boyutunu. Ve bir daha çalışalım. Bak çalıştıralım bakalım olacak mı? Merhaba diyelim sadece. Şöyle bu geldi. Decryptor'a geldim. Merhaba yazdı. Süper. Genel olarak bunların e, user kontrollerimizin programlanması bu kadardı arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim ve e, bu videoya ilişkin herhangi bir sorunuz varsa bana bunu yorumlar kısmından bildirebilirsiniz.